Oğlum, sen bu kızın çıkıkçısı mısın? Sana ne bir yere tutulduysa? Allah Allah! Bak başına iş açtın ya.
Şimdi babacığım ama sen de ama ya. Oo. Ya ben Sırat Köprüsü'nden gitsem altımdaki küçük başı çekeceksin ha. Ya vallahi de billahi de bende hiç hata yok baba ya. Bak sana ıslak ıslak yemin içerim ki katip yanlış anlayınca namusu kabardı. Geldi evi bastı, bıçak falan çekti. İşte Zeyzey de durumu kurtarmak için böyle bir yalan uydurdu ya.
Bu iş hiç aklıma yatmadı benim ha.
Kuddusi baba, Kuddusi baba ne olur idare et birkaç gün lütfen. Bak abim eğer vukuata girerse infazı yanar. Bak gerçekten abim Yozgat'a dönünce yavaş yavaş sakinleşir zaten. Biz de durumu açıklarız ona. Ne olur Kuddusi baba, ne olur bir iki gün idare edelim. Bak abim benim dünyadaki en önemli varlığım. Eğer kendine ya da birilerine zarar verirse gerçekten çok üzülürüm. Ne olur Kuddusi baba.
Kızım ben bir baba olarak uyarayım da bu yalan işinin sonu iyi değil.
Kuddusi baba.
Ya tamam dur. Ya burulma kız bulgurlu tamam Allah Allah ne yapalım? Babamın atar damar attı gene. Halledeceğiz bir şekilde.
Sen ne biçim adamsın lan böyle? Ben senin için kendimi bıçakların önüne atayım. Kardeşim evleniyor. İnsan bir haber vermez mi? Bir çıtlatmaz mı?
Ya tamam abicim, merak etme ya, kız bana emanet.
Katip evladım, banyo yapacaksan bahçeden bir hortum çekeyim. Siz alışkınsınızdır hapiste tazikli banyo yapmaya.
Evet, pardon pardon şunu şöyle koyalım. Ya baksana abisiymiş, Zeynep'e hiç benzemiyor. Ya evladım Zeynep de evlenmiyor. Senin de böyle saçın sakalın beyazlamış. Neden evlenmiyorsun? Sizde genetik bir bozukluk falan mı var? Bak öyleyse ben senin anan sayılırım. Söyle bana, ben Zeynep'i de seni de götürürüm doktora, tanıdıklar var.
Anacığım, anacığım ya. <laughs> Vallahi acıktık bak, karnımız zil çalıyor, akşam oldu. Değil mi? Bize bir tas çorba koysan da içsek şurada ağız tadıyla.
Tamam çocuğum tamam, şimdi getir.
Bana bak. Annenler bilmiyor mu Zeynep'in evli olduğunu?
Yok bilmiyorlar. Bil, bilmiyorlar. Ee, Katip abi, biz babamı düğünlere götüremiyoruz. Onda ilk gece korkusu var.
Tohumluk, yarın arkadaşını al da masaja götür.
Ya baba sofrada erotikleşme Allah aşkına ya.
Ulan demeyeyim diyorum ama nasıl oldu bu iş? Düğün nerede yapıldı? Kız kimden istendi? Neciyiz lan biz içeride? İnsan hiç olmazsa birkaç tane düğün fotoğrafı falan koyar önüme. Ha. Nerede düğün fotoğrafları? Kalk getir bakayım. Hadi.
Git. Getin.
Ya şey, e, fotoğraflarda armut gibi çıktığı için Timur Lenk çoğunu imha etmiş. <laughs>
Yarın göreceğim o fotoğrafları Zeynep'lerde.
Abim benim.
Hadi bakalım.
Ha. Ne iş yapıyordu bu Timur Lenk?
Aa şey, ne iş yapıyor? Ö öğretmen, aman! Öğretmen. Öğretmen. Çok güzel.
Alo.
Lan bana bak Sefil. Çabuk bana düğün fotoğrafları bul. Ama gerçek olsunlar, gerdek olmasınlar.
Şş, bana bak lan. O yankı ne öyle? Tuvalette mi bildiriyorsun?
Vallahi senin sesin de sifondan hallice geliyor. Sen de mi tuvalettesin?
He, kalp kalbe karşıymış. Demin seni düşünerek kalp şeklinde yaptım böyle en koyusundan. Oğlum bak onu bunu bırak da. Şş, Koyunço, ben düğün falan yapamam ha. Bence taklidimizi yapalım. Katip taklidimizden sakınmazsa ne ala.
Ben anlamam. Katip abi öyle istiyor. Vallahi bak ikimizi de gebertir. Eğer sen de gebermek istemiyorsan hallet şu düğün fotosu işini. Yoksa görürsün foto finişini ölüm farkıyla. Bu arada unutma öğretmensin.
Ya oğlum öğretmen olan Mürsel ya. Bari beyin cerrahı deseydin, beyinsiz.
Cevahir niye abime düğün yaptık diyorsun ya? Nereden bulacağız düğün fotoğraflarını? Lan illa yakalatacaksınız bizi.
Allah Allah, sen de evlendik demeseydin ya. Başlangıç. Ya Kuti, Mami yüzükleri alayım, ne yapayım ya?
Hah bir dakika bir dakika ben alayım müzikleri. Alayım alayım alayım. Bu iki gencin hayatını mühürlemek, bu ailenin ağır topu olan ben Zekai Kirişçi'ye yakışır. Uzatın parmakları. Alın bak.
La oğlum bir dur ya, Allah'ı sen ne yapıyorsun ya? Getir Mami.
Ya Cevahir, oğlum benim zekam sizinki gibi süpersonik değil de... Acaba şey mi yapsak, babanla benim düğün fotoğraflarımıza sizin kafalarınızı mı yapıştırsak?
Ya Muazzez, bizim oğlanın kafası zaten yapışık. Daha da zorlama. Hem zaten onlar eski fotoğraflar, siyah beyaz ya.
Oğlum, gidin devirin kahvesini süsleyin. Çekin düğün gibi. Ya gördünüz mü aklı küçük büyük gavurlar. Ben okusaydım eğer ortaokulun ortasından bitirirdim, ortasından.
Babaanne senin aklına türbe yaptırırım ben tabii ya.
Ay acaba Kayseri'den efendi babamıza mı çağırsak ha? Daha inandırıcı olur.
Kız gelin.
Muazzez saçmalama ya. İnandırıcı olmaya çalışacağınız adama doğruyu söylesenize yazık ya.
Ya Zeynep, kızım sen niye uydun buna?
Ya babacığım Allah Allah ya, asıl belayı başıma saran bu. Evliyiz diyen bu. Hayır anlamadım ki. Ne kadar da meraklısın benimle evlenmeye, anlamadım ki ya.
Cevahir.
Ne?
Kudüs Baba gerçekten abimin iyiliği için olmasa böyle bir oyuna girmezdim.
Kızım ben bu alaverelere, dalaverelere razı değilim, söyleyeyim ya.